Oğlum bir Rina Roleplay'e gireyim dedim. Araba acizlenmiş amına koyayım.
Amına koy.
Taksi yok gibi ya. İlla yürüteceğin zamana. Mavili mavili mor çiçek. Mavili buradan
Aleykümselam lan Berkay orospu çocuğu.
İşte kaliteli adam böyle adamdır. Senin o daşşaklarını yalarım.
Kalite tecavüz.
Arabanın plakaya bak la, Baba Pro 31. Arabayı satıyor musun dost? Sırf plaka için bile alınır bu araba.
Ben travesti.
7000 lira vergi mi olur amma?
Ağlama lan.
Arabayı kiralayalım bari, yollarda sürünmek. Sonra bizi tenha tenha yollardan götürürler.
Sikeceğim ne olacak?
Şuradan geçerim lan galiba. Allah! Şöyle arabayı da bırakalım beyler. İşte bu ya. Ama araba dediğim böyle olur. Böyle kuru kafa olur önünde. Nerede bakayım? İşte bu be. İmparator.
İmparator.
Şu Remington gerçekten Remington nasılsıyım ya. Gerçekten mükemmel bir dizayn ya. Her baktığımda şu arabaya aşık oluyorum ya. Buraya kardan adam koymuşlar. Uy, hatuna bak ama. Baksana oğlum. Neyse beyler, konumuz o değil. Konumuz şu an bir miktar param var benim. Bu parayı bir 100 bin dolarcığımızı 1 milyon çıkarabilir miyiz ya?
Ne bileyim abi.
İşte 100 bin doları biraz katlamaya çalışacağız. Bakalım hayırlısı, ya batacağız bu kumarda ya çıkacağız. Hani göreceğiz arkadaşlar. Yol neyi gösterirse. Lan yavaş. Baba tekrardan. Ananı sikeyim. Baba tekrardan sağlarda ya.
Allah Allah.
100 bin dolarcığımızı çektik. Bakalım nasip de varsa.
Nasip de varsa.
Hayda, kumar da dolu ya, ne diyorsun sen? Beyler kumarın da hakkını veririk ya.
Hakkını da veririk ha.
100 bin dolar gelecek var mı? Kim aldı? 144. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Döndürsene amına koyayım. Hadi, hadi, hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum, yapma oğlum. Hadi çık oğlum. Çık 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 çık. Çık. Çık oğlum. Hadi aslanım benim, çık. Çık. Hayır, düşme. Düşme, onu yapma. Onu yapma. Yapma, yapma. Yapma onu. Onu yapma. Onu yap. Ananı sikeyim.
Hayırdır ya? Tokatçı mısınız ya?
Yani gençler, siz siz olun. Kumara girmeyin. Kumara girince aha eleman gibi batıyorsunuz.
O bizim iç meselemizdir.